Öncelikle bana bu günleri bahşettiği için Yüce Rabbime çok teşekkürler diyorum. Bütün anaların olduğu gibi hayır duasını eksik etmeyen annemin ellerinden öpüyorum. Yılların, belki herkes diyecek ki Latif Doğan birdenbire geldi. 2 ay içerisinde İstanbul'a geldi. 2 ay içerisinde İstanbul'da bir küstüm dedi ve burada bir küstüm şov yaptı. Asla. Latif Doğan'ın 25 yıl bir emeği var. Latif Doğan'ın 25 yıl birlikte olduğu birileri var, bir işleri vardı. Latif Doğan 25 yıldan belli bu işi yapıyordu. Ama Latif Doğan buraya gelmek için de öyle birdenbire bir şarkı için gelmedi. Latif Doğan bir önceki albümünde Eşarbını yan bağlama, Kurtulam Gitsin'le gene bir 600-700 bin satmıştı. Ama küstümle tanınmak vardı. Ben sizlerle tanıştığım için mutluyum. Sizlerle birlikte olduğum için mutluyum. Bu desteği verdiğiniz için bütün Türk halkına sonsuz saygılarımı sunuyorum. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Eyvallah. Bu ilk programımız inşallah her zaman da böyle geçecek, coşkulu bir şekilde. İlk konuğumu hepinizin alkışlarıyla bir çağırmak istiyorum. Hepiniz çok yakından tanırsınız. O da yıllardır bu emeği verdi. O da yıllardır böyle okudu. Ama bir ölmem mi dedi ve bütün dünyaya nam saldı. Şimdi ben sevgili Mustafa kardeşime çok teşekkürler diyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol kardeşim.
Öncelikle bizleri kırmayıp bu ilk programımızda bizlerle beraber olduğu için. Bir Murat, iki Murat'ımız var, bir Uğur'umuz var. Yani Mustafa Uğur. Hep M harfiyle başlıyor zaten bunlar.
Evet.
İstedik ki Uğur ve Muratlarımız bir olsun. Uğur'umuz şen olsun. Mustafa Uğur bizi yalnız bırakmadığı için sonsuz çok teşekkürler diyorum.
Şeref bizim için, hayırlı uğurlu olsun kardeşime. Tabii buldun Uğur'u, buldun Uğur'u çağırdın. Arka tarafa gelmiyor mu?
Gelmiyor mu? Biraz ses verin arka tarafa. Şimdi gerçekten şunu söylemek istiyorum. Mustafa kardeşimin yeni bir albümü çıkıyor. İnşallah bu hafta sonu piyasada.
İnşallah.
Muhteşem bir repertuarla geliyor. Yine ortalık kasıp kavuracak. Seni şöyle bir alayım. Daha sonra bunları hep konuşacağız.
Eyvallah, teşekkür ediyorum kardeşim.
Çok sağ ol. Diline sağlık. Bir küstüm okuyalım mı artık?
Evet, evet, evet.
Alacağım çocuğum. Programın adı Küstüm. Ama biz küstümü ortalarda okuyacağız. Hazır küstüm diyoruz.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
İnşallah başarılı bir program olacaktır eminim. Ben buradaki stüdyodaki ve ekranları başındaki izleyicilerimize de sonsuz sevgiler, saygılar sunuyorum. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun.
Hoş geldin. İyisin inşallah.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sağ olun.
Allah'a bin şükür. Çok şükür.
Böyle canlı canlı görünce daha iyi oldu. <laughs> Çok güzel ortam.
Yani Allah'a bin şükür bu insanlar hiç bizi yalnız bırakmadı.
Evet.
Burada da bırakmadılar. Sonsuz saygılar diyorum. Sen de yerini alıyorum Murat'ım. Çok teşekkürler diyorum. Sağ olasın.
Gel kardeşim gel.
Eyvallah.